Hatta bıçak bile deneyebilirim. Deneyemedim şimdi bıçak gayret.
Ay ay.
<laughs> Baştan.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Helal oğlum. Şey yapış gelecek ya.
dört A geldi.
B'de de kimse yok.
Niye dört A geldik ki?
Ramp, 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 ramp.
Aa, A geldi.
Şaka mı lan? İyi lan.
Geri dön lan.
You have the bomb, should I rotate?
Palace, palace.
Arkadaşlar önüme geçmezseniz
Behind, behind, behind. Uh, con, con one, one con. Nice.
Palas'taydı en son işte. Sen kalsana burada ya.
Neredeydi?
Palas'taydı gördüm sanki.
Öldü ya Palas.
Ulan hepsini ben vurdum, o Palas'taki geri döndü.
Yeah, he's B. He's planting on B.
B diyorum.
It's off, it's off. Nice, good job. Good job.
B push gibi ya. Ben B'ye gittim.
Git bakalım bir. Ne göreceksin orada?
Hmm, bak koyacağım ya. A oynatmazlar bana. Oğlum azıcık yavaş vur lan.
Ben cheat mi açtım ya? Niye öyle oldu? Galiba cheat açtım brom ya.
He?
Yakalandım mı, ne yaptım? Nerede saklanıyorum?
Bana sıkıyordu kanka. Şeyden. O rampadan çıktı T-Base'e.
Hı.
Ben B'den çıktım. Bana sıkıyordu. Adam çıktı beni vurdu.
Slav, are, are you cheating?
Say again bro.
Are, are you cheating?
Yes bro.
Fuck's sake.
Bak A W P alacaktım. Hevesim kaçtı. Yerde S S C var bedava. Şu lavuk A W P çekmiş, birazdan ölecek. Ben ekonomistim ya.
<laughs>
Ben ekonomistim.
Hem ekonomist hem vuruyor.
Ama bunların kafası basmaz.
Gidenin babana aslanını adını çalkalıyor. Senin paran var mı?
Bak.
Hükümet istifa. Lütfen.
Lütfen.
Ha.
İstifa eder misiniz lütfen? Halk istemiyor.
Ramp.
Raps.
One more.
Ramp or Palace. Yellow. Okay, I see. Sen görene kadar amını yolunu sikeyim.
Under, under.
Flower'da olabilir mi lan?
Olabilir.
Özür sikiyorum.
Öde.
yirmi beş vurursan beni eskorta yollar mısın?
Hayır, kırk beş vurursan yollar.
otuz. Ya siktir git, kırk beş vurursan ben kendim giderim.
<laughs>
Ödül için. <laughs> Ne? Ay Allah mı koruyor arkadaşlar?
It's a, it's a, it's a. Uh, one ramp and uh, I think he went from power.
Ahmet.
No fuck. Ramp and Tetris, ramp and Tetris. Last Tetris. Tetris.
Çok sıkıldım böyle.
Gel aya.
Ya dört kişi gidiyoruz o zaman.
Palace baksana. Palace Palace check. Bir. Bir.
You see palace?
I think I check. Oh bro. I wait the ramp. Rampa bekliyordum. Smoke attı amına koyayım.
Mid var.
Why no?
Evet.
Helal oğlum.
Oldu, tek plan oydu kanka.
Nasıl soktu?
Oldu oldu. Olmadı sıçtı.
Are gonna pick ramp orange? Tetris, Tetris.
Bana siktiklerim, onu da siz vurun.
One more palace.
Sağ sol. Tamam devam.
Saydım. Helal.
Info.
Nasıl?
Mid, mid, mid.
Bitti mi?
Şey arkasında.
Helal olsun.
Helal.
Bizimkiler çok nanik ya.
Evet bayağı.
I can drop if you want.
Is it B?
Behind the box. Fuck this shit behind the box ya.
Watch top mid.
Uh, please take A W P for me.
Kick flip.
Thank you.
Allah al prensip kim atayım.
Thank you.
Enayinin birinden dızladım.
Thank you. Enayinin birinden dızladım.
Aa.
Lan vuramadım.
Power?
Adam gelmiş anamı bırbırladı gitti ya.
Where is it?
Mid'den buraya gelene kadar kimse bu adama demedi mi? Aga sen nereye gidiyorsun?
Gel şurada göstereyim sana.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
A or B?
Hı. Gel gel şurada göstereceğim.
Biraderim.
Say again.
Kardeşim gel. A execute. Sana mükemmel A oynatacağım.
A or B?
A A. Wait smokes.
I'll go palace.
Wait smokes.
Girerseniz gelirim, girmezsem B'ye dönerim.
At smoke bana.
Smoke bana lazım ya.
At smoke at bana.
Shift, shift.
At lan.
Ulan ben orada bile değilim.
Flash.
I'm flashing stairs.
Helal olsun oğlum, delikanlı adammışsınız.
Last jump. Last jump.
Whoa.
Sen beni sattın ya. Bu saate kadar gelmediğine göre City geliyor.
Tek oyna. Teksin ona göre.
Hatta bıçak bile deneyebilirim. Deneyemedim şimdi bıçak herhalde.
Bayağı iyi.
Come on.
<laughs> Baştan.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Helal oğlum.
<laughs> Eğlendim.
Güzeldi.
Why?
Oo, Prince Stream. Enayinin birinden hızladın galiba.
Evet kardeşim.
<laughs> Öyle bir va öyle bir enerji verir bana.
Nereden bildin ya?
Ben gideyim şu rampayı vurayım da aklı başına gel. Sen mi pikleyeceksin?
Ben pikleyeceğim.
Tamam kanka. Hop.
Ah lan çok çok sağdan.
Oha, rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor. Oh.
Gördün mü nasıl kapı?
Gördüm. Aslan kardeşim benim scope bile kullanmıyor.
Gördün mü nasıl kapı? İzle.
Last side.
Mermim bitti bro. Ufak bir sıkıntı var.
From connector.
<laughs>
<laughs> Nice.
Thanks for the game guys.
<laughs> Very fun.
Sonunda vardın <laughs> istediğin noktaya.
<laughs> Abi o kadar çok sağ sol yapıyor ki oç.
Yani iki şarj. İki şarjörden sonra. Tebrik ederim.
O son mermi. <laughs> Abi.